Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir Antalya öğleninden herkese merhabalar. Gördüğünüz gibi havamız güneşli, ayağımızda banyo terliklerimiz, şortumuz, tişörtümüz. Böyle bir sıcak hava yaşıyoruz yani. Dışarıda da en az, en az otuz beş derece bir sıcaklığımız var arkadaşlar. O yüzden bu sene herhalde sonbahar gelmeyecek diye tahmin ediyorum. Evet, nereye geldim? Arenaya geldim. Niye buraya geldim? Neden burada çekiyorum devamlı? Niye hiç kuş uçurmuyorum? Niye hiç uçum videosu çekmiyoruz? Hepsinin bir sebebi var arkadaşlar. Ama size şöyle bir ipucu vereyim. Gördüğünüz gibi kümesimiz artık yok. Uçum kuşunu bırakıyorum. Sadece üreteceğim. Bundan sonra böyle. Evet. Hüseyin. Koçum benim abi, bütün asaletiyle buralarda duruyor. Koçum benim, aslanım benim. Kafaya bak maşallah maşallah. Son videoda ne demiştik arkadaşlar? Ay, gel bakalım. Ne yapıyorsun aslan? Evet, size bir aslan. <laughs> Allah'ım. Bunları dünkü videoda biliyorsunuz serbest bırakmıştım. Hala serbest bıraktım. Şimdi dedim ki yukarı çıkacağım. Bunlar şimdi her yere sıçmıştır, etmiştir. Ama gördüğüm kadarıyla çok temiz kullanmışlar alanı. üç beş tane tüy bırakmışlar. Yani şaşırdım. Bunların böyle temiz burayı kullanmalarına gerçekten çok şaşırdım arkadaşlar. Sizin hepinizi tebrik ediyorum arkadaşlar. Çok incesiniz. Teşekkür ederim. Etrafı boklamamışsınız. Allah razı olsun sizden. Siz ne yapıyorsunuz lan? Kekolar. Çıkmışsınız yukarı öyle. Ağayız, paşayız hesabı. Hani şu şey olur ya okulda en, e, en böyle haylaz öğrenciler E, sınıfların en sonuna gider ya. Örnek ben. Ben de öyleydim çünkü zamanında. Bunlar da böyle ağalar yukarılarda geziyorlar. Kartallar yüksek uçar diyoruz. Ama bunlar uçmuyor arkadaşlar. Evet. Ne yapıyorsunuz bakayım? Bugün yumurta yok. Anca öyle kur çekin, çiftleşin, eşleşin. Siz, siz de zaten rezilsiniz. Tüyünüz de bitmiş. Hala bir bok yok. Sen, kızım sen. Sende de bir şey yok. Ölüyordun, dirilttik. Bu mu karşılığı? Bana bunu böyle mi hizmet vereceksiniz? Ya sen? Uçurmuyoruz başına bir şey gelmesin diye. Hiç. Öyle yan gel yat. Öyle bir şey yok. Vallahi alırım sahalara, uçururum seni. Kız senin kocan nerede? He? Bir kocana sahip çıkamadın mı? Herif oralarda başkalarına iş oluyor. Sen buralarda öyle bekle. Bekle he, gelir eşleşirsin.
Bunlar zaten Allah'lık, anca ot toplayın. Başka bir şey yapmayın. Hiç yiyin için yatın. Yem de yok size. Hah, öyle aç kalın. Lan! Sizleri ne yapacağız lan? Sizde dişi de bulamadık. Dişi de bulamadık. Sinan'a gitmek lazım. Bunları böyle kapadık. Bunlar burada kapalı. Aferin sana kızım ya. Vallahi sen var ya, sen bir tanesin. Hiç boşluk yok. Hiç boşluk yok. Bunlar böyle avel avel oturuyorlar. Evet, bir kral da burada. Lan senin hanım nerede oğlum? Alt üste gitmediniz değil mi? Karışmadınız. Yumurtalar hala çıkmadı. Ne ayak? Şşş. Yumurtalar niye çıkmadı oğlum? Sahte yumurta çekmedin değil mi lan size ellemeyeyim diye? Vallahi gebertirim ha. Ha, bunun hanım burada. Kız! Adam orada yumurtaya yatıyor, sen buralarda sürtüyorsun. Kalk bakayım, sen takla atıyor muydun içeride hiç? Bakmadık da sen uzun süredir. Ay maşallah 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 maşallah. Arkadaşlar inanılmaz sıcak var. Öyle böyle değil yani. Bildiğiniz gibi değil. Ee, lan sen ne ara oraya çıktın? Gir içeri. Şerefsiz senin. Bir boşluk bırakmaya gelmiyor. Hemen kaçıyoruz dışarı. Gir içeri. Gir. Gir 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 gir. İki kanat çık da numaranı görelim Mike. Hüseyin Bey. Hüseyin Bey, sizden de bir icraat görebilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Öyle ayı gibi yemeli olmuyor bu işler. Arkadaşlar ısrarla bana mesaj atıp duruyorsunuz. Nefes darlığıyla ilgili. Yahu ben işlemekten, anlatmaktan bıktım. beş senedir. Yemin ediyorum çoğunuz anlamaktan bıkmadı. elli kere diyorum ki şu videoları düzenli izleyin arkadaşlar. Düzenli. Yani bakın fazla da uzun çekmiyorum ki hani sıkılmayın etmeyin. Ama siz de böyle yapmayın ya. Yapmanız gerekeni söylüyorum arkadaşlar. Açacaksınız videoyu. Baktınız bir bildirim geldi. Hemen bir like'ı çakacaksınız. Vay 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 kızıma bak be. Gören de seferli zanneder. Baktınız bir bildirim geldi. Kimden gelmiş? Gökhan Bingöl. Hemen like'ını atın arkadaşlar. Ondan sonracıma oturun. Güzelce çekirdeğinizi alın. İn lan in. Aferin sana. Sizi de alalım aşağıya. Yamışlar. İn lan aşağıya in. Yukarılarda gezmek yok. Sen de in. İn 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 in. İn. Zaten sen de bayağıdır hiç yumurta alamıyoruz. Uyuz ediyorsun beni.
Baktınız arkadaşlar, Gökhan Bingöl'den bildirim geldi. Hemen bir like'a basıyorsunuz. Ondan sonra iş yorgunusunuzdur. Zaten ortalama yedi sekiz civarı atıyorum. Yemeğinizi de yemişsinizdir. İşin yorgunluğunuzu atmışsınızdır. Alın elinize çekirdeği, oturun seyredin. Ondan sonra bana mesaj atmayın. Sen ne işin var dışarıda zilli? Ben seni yumurtla diye beklerken sen buralarda ne geziyorsun? Az evvel içeride değil miydin sen? Ha? Koca parası yiyip duruyorsun, geziyorsun. Herif buralarda. Oğlum niye sahip çıkmıyorsun sen şekeriye? Bak hanım dışarılarda geziyor. Böyle olmaz. Bize yakışmaz böyle. Maşallah boya posa bir bak, endama bir bak kral. Kral. Aferin, aferin. Nefes darlığı arkadaşlar. Nefes darlığı neyden olur? Şimdi bakın. Şimdi güneşten göstereceğim size. Gözle görmediğiniz buralarda tüyler uçuşuyor şu an. Kamera göstermiyor ama ben size göstereyim dedim. Şöyle yakından alsam belki görebilirsiniz. Birincisi, bunlarda da ağız var, burun var. Bizim gibi nefes alıyorlar. Ortam pisse, ortam kötü kokuyorsa, ortamda tüy varsa, toz varsa ne olur abi? Burnu tıkalıysa hele bir de geçmiş olsun. Bakın burnu tıkalıysa bir hayvanın hani normalinden yüzde yetmiş daha hızlı bu nefes darlığı problemini yaşar. Nefes darlığı diye gelip geçmeyin. Ölüme kadar gidiyor arkadaşlar. O yüzden yapmanız gereken şeyi tekrar ve tekrar söylüyorum. Bakın. Şuraya iyi bakın. Gördünüz mü? Hiç toz var mı burada? Yok. Gayet güzel bir hava var içeride. Ona rağmen yine de böyle ufak ufak tozlar uçuşuyor. Şimdi adam mesaj atıyor bana. Benim kuşlarım diyor nefes darlığı çekiyor. Pık pık yapıyor. Ne yapabilirim? Ya arkadaş, dedim ki bir kümesin videosunu gönder diyorum. Ya yemin ediyorum bırak güvercini. Bak güvercini bırakın. Hani fareyi bağla. Ölür ya. Fareyi koy oraya. O pislikten, mikroptan, böcekten ölür hayvan yani. Biliyorsunuz lağımda yaşayan bir fare bile o kümeslerde ölür. Ne temizlik yapmış, ne yemlikleri temiz hayvanların, ne suları temiz. Bok olmuş iki metre. Kim bilir onların altında neler var. Onları hiç söylemiyorum bile. Ondan sonra abi benim, abi benim kuşlarda nefes darlığı var. La sen yaşadığına dua et, yaşadığına. Hüseyin'imize bak maşallah. Kimseyi de sokmuyor. Oraya sahiplenmiş. Yani o kuşun yaşadığına dua etmesi lazım. Arkadaşlar yüz elli kere, milyon kere diyorum ki kümesleriniz temiz olsun. Temizlemiyorsanız, üşeniyorsanız bakmayın arkadaş. Bu kadar hayvanın günahına girmeyin rica ediyorum. Ya yazık ya.
Benim gibi olsanız ne yapacaksınız çok merak ediyorum. Ya herifin altı üstü on tane on beş tane kuşu var. Temizlik yapmaktan aciz. Bakmayın arkadaş. Bakmayın yani. Habire üretiyorlar, habire üretiyorlar. Ne ürettiğini de bilmiyor. Sağdan soldan toplamış, ne ürettiğini bilmez. Kuş uçurmayı bilmez. Üretip duruyor. Paso kuş üretiyorsunuz. Pas, paso kuş üretiyorsunuz. Tabii işlerinizde bu işi gönüllü, gönülden yapan da var. Onları tenzih ediyorum. Profesyonel bakan da var. Hani çok güzel kümeslerde geliyor şimdi. Allah var. Ama kardeşim yüzde yetmişimiz pis ya. Yapmayın ya. Bakın. İmkanlar dahilinde kuş besleyin. Ben evet Allah'a şükür hani çalıştık, kazandık, bir şeyler yaptık. Hani evimiz var. Hani kuşlara bir oda ayırmışım. Maddi yönden birikimle para yapmışım ben bunlara. Para harcamışım. Hala da harcıyorum. Bunu o hediye isteyenlere de ayrıca dipnot olarak söylüyorum. Para harcıyorum arkadaşlar. Ama yerin yoksa, bakılacak gibi bir durumda değilse hayvanlar, bakma kardeşim. Bak biz atıyoruz video. Yakında uçum küme, uçum videoları da paylaşacağız. Otur ne güzel. Zahmeti yok. Bakma derdi yok. Otur izle ya. Hayvanların günahı ne arkadaş? Şuna nasıl kıyıyorsun ya? Paso üretiyoruz. Paso üretiyoruz. Yok. Şey yok yani. Bu nefes darlığının en büyük sebebi kümesin pisliğinden arkadaşlar. Nasıl iyileştireceksiniz? Tekrar söylüyorum. Nasıl iyileştireceğinizi tekrar söylüyorum. Bir. Kümesiniz tertemiz olmalı. Uçuşan tüy olmamalı. Bakın. Ekrana iyi bakarsanız güneşten göreceksiniz. Burada bile o kadar temizlememe rağmen tüyler uçuşuyor. Bakın böyle ufak ufak. Bu hayvanlar, hayvanlar nefes aldığı zaman bu ciğerlerine yapışıyor. Ondan sonra akciğer hastalığı oluyor. Uçan kuşsa uçamıyor. Uçmayan kuşsa nefes alamıyor. Ondan sonra tedavisini yapmazsanız da geçmiş olsun. Kuş ölür. Şimdi örnek vereceğim ben size. Şunu örnek vereyim, tamam mı? Bak. Yukarıda hiçbir şey yok. Görüyorsunuz. Şurayı görüyor musunuz? Bakın bu daha bir hafta önce temizlendi. He? Onu da söyleyeyim. Bak bir hafta önce temizlediğim yer. Bak. Temizlemediğim yeri göstereceğim şimdi ben size. Bunu da uzun süredir temizlemiyorum. Yumurtaya yatıyorlar diye. Yatacak şey, yumurtaya yatıyorsunuz mu lan siz? Yumurta yokmuş. Bir bak yok. Gerizekalılar. Bak. Bir de buna bakın. Çıkmaya da çıkmıyor arkadaş. Bak bir de buna bakın. Görüyor musunuz? Bak. Bak. Bu hayvanlar kanat çırpmadığı için sağlıklı. Onu da söyleyeyim. Niye? Hani burada var ama niye bu hayvanlar Sağlıklı. Burada kanat çırpmıyor çünkü hayvan. Ama şurada kanat çırpıyor. Buradaki toz hepsini perişan eder. O yüzden bunun çözümü kümes temiz olacak. Bir. Koku olmayacak arkadaşlar. Bir kümese giriyorsa, girdiğinizde koku varsa o kümeste, yani bakın, koku neyden meydana geliyor? Nemden, rutubetten, pislikten, her şeyden meydana geliyor. O yüzden koku varsa bir kümeste bilin ki sizin kümesiniz pis. Kümes pisse demek ki siz pissiniz yani. Ben bunun başka, aslan yattığı yerden belli olur ya. Aynı benim gibi. <laughs> Kendimi dövmüyorum ama işte böyle. O yüzden arkadaşlar bakın bakın. Şöyle bak, toz parçalarını görüyorsunuz değil mi? Bak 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 nasıl uçuşuyorlar. Bak kuş bir kanat çırptı. Bir sürü toz çıktı. Şimdi bunlardan burnu tıkalı olan varsa ağzından nefes alacak. Ne olacak? Direkt ciğerlere gidecek o toz parçaları. Sonra nefes darlığı. Bunun çözümü ne biliyor musunuz? Birincisi, kümesinizde o anlık diyelim ki siz pissiniz, pisliksiniz. Hemen onu alacaksınız. Güzelce ne açık havada muhafaza edeceksiniz. Tedavisini yapana kadar. Daha sonrasında Hibrodoksi S var arkadaşlar. Sabahları üçer damla verin ağızdan. Temiz hava alsın. üç dört güne bir şey kalmaz. Ama böyle çok derin nefes alıyorsa, tamam mı? Böyle hani bitmiş, ciğerler bitmiş yani. Çok zor nefes alıyor hayvan. O zaman da ee, neydi? Ro- Rovamisin mi? Yok. Ranidazol muydu? Nidazol. Nidazol muydu? Ranidazol kırk vereceksiniz arkadaşlar. Ranidazol kırk vereceksiniz. O halde olan kuşa. Onun haricinde eğer ki birazcık düzelme varsa kuşta, uçurduğunuz kuşsa da nefeslendirin, ciğerleri bir açılsın hayvanın. Bir. İkincisi şöyle yapacağız, tamam mı? Kuşu elinize aldınız. Şöyle bir bakın kafasına. Burunları temiz mi? Bak. Bu namussuz telefon göstermediği için. Dur. Bir odak yapacağım ben şimdi buna. Bakın. Gel lan. Gel lan. Canan'ın yavrusu gel. Lan bir dur lan, bir dur oğlum ya. Allah Allah. İyi şeylere hizmet veriyorsun. Bekle. Bak görüyor musunuz? Burun tertemiz. Zaten hayvan nefes darlığı çekiyorsa önce bir şeyine bir bakın. Burnuna bir bakın. Tıkalı var mı? Ya bir tanesi tıkalıdır ya iki tanesi. Bir. İkincisi Ee, mesela bir gözü sulanmış kuşun, tamam mı? Kesin oradaki e, o tarafın burun deliği tıkalıdır. Dikkat edin, göreceksiniz. Onu güzelce ne yıkayın, burnunu temizleyin, burnunu bir açın. Daha sonra elinizde Hibrodox varsa Hibrodox damlatın. Yoksa bir damla limon damlatın. Burun açılsın. Genizine bakın arkadaşlar. Geniz yani hayvanın ağzını açın. Şöyle şunu da göstereyim ben size. Şunu bir alalım. Lan bir dur oğlum, bir dur iki dakika ya bir. Vur lan vur. Vurmazsan gebertirim seni şerefsiz. Gel buraya. Abi sakin bir kuş yok ki ya. Hangisini elime atsam. Gel kız sana. Bir işe yara bari gel. Gel. Yiyip içip yatıyorum bari bir işe yara. Dur şurada. Dur. Şunu ağzını açın, tek elle gösteremiyorum. Damak kısmı var ya arkadaşlar. Damak kısmı doluysa onu kulak çöpüyle kulak çöpüyle bir güzel temizleyin. Ağzına iki damla limon. Ondan sonra bir şey olmaz. Şimdi ben tavsiyelerimi hep şöyle veriyorum arkadaşlar size. Hani para harcamadan ne yapabilirsiniz? Öyle tavsiyelerde bulunuyorum. Ben ilaç kullanmıyor muyum? Kullanıyorum. Benim iki tane, bir tane damlam vardır. Bir tane de iğnem vardır. Şey iğnesi değil bu arada. Karma iğneler falan var ya, onlardan değil. Ölüyü dirilten cinsten. Onun haricinde göz için damla, burun için damla. Kurumaya girmişse kına, biliyorsunuz kına tedavisi var. Benim kına tedavisini yapıyorum. Eğer o kurtarmazsa son çare iğneye başvuruyorum. İğne de düzeltiyorum. Aynı şu şekeri de olduğu gibi kına biraz diriltti. Peşine iğneyi yaptıktan sonra da düzeltti. Ama sallabaşa yani salmonella'ya çare değil, onu da belirteyim. Salmonella için çok mesaj atan oluyor. Salmonella'yı arkadaşlar yüzde yüz kurtaracak bir formülüm, ilacım yok. Ben ne yapıyorum? Sadece şey, sarımsak. Maşallah maşallah maşallah. Evet. Oğlum, senin şu kanadında ne var lan, aşağı düşüp duruyor. Seni düzelteceğiz. Sen şu tüyünü bir at. Seni bir alayım şuradan da hiçbir şeyin kalmayacak Allah nasip ederse.
Aferin, aferin, böyle hareket olsun. Hareket. Hareket berekettir. Kümeste hareket olacak. Umarım bu konuyu anlamışsınızdır arkadaşlar. Bir daha anlatmayacağım diyorum ama her seferinde anlatıyorum. Dayanamıyorum. Kıyamıyorum size. Arkadaşlar Instagram adresim YouTube Gökhan, tamam mı? Oradan bana ulaşabilirsiniz. İşlediğim konularda sorulara cevap vermiyorum. Hiç alınmayın. Ama bir konuyu işlemediysem oradan cevap veriyorum. Ee, Instagram adresim, tekrar söylüyorum, YouTube Gökhan. Aşağıya linki bırakacağım. Oradan beni takip ederseniz hem bu kuşların yakın çekimlerini görürsünüz, hem de paylaştığım videoları falan görürsünüz. Ee, dediğim gibi soru sormak istiyorsanız yorumlarda da yazabilirsiniz. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Yakında oradan bir tane kuş vereceğim. Suyunuz bitmiş mi sizin? Ha, size su vermek lazım. Ne yapıyorsun lan? Dövüyor musun beni? Zilli. O kadar bak et bak bak. Bir de, de dayak yiyelim. Besle kargayı koysun gözün. Bir de ha, çok acıttın. Çok korktum. Çok korktum. <laughs> Tamam tamam hadi gidiyorum, hadi rahat bırakayım sizi. Oğlum. Lan sen ne kadar çirkin oldun böyle. Ha? Sen de dövüyor musun beni? Bu dövmüyor. Sen? Sen de dövüyor musun? Yok, dövmüyor. Bunlar bana kıyamıyor. Değil mi? Kafa, kafa şeyleri var ya hala tüyde. O yüzden biraz daha bekleyeceğiz şu tüyünü atsın diye. Siz ne yapıyorsunuz lan çifte kumlular? Ha? Memnun musunuz karı koca olarak? Vallahi iyi de yakıştınız siz birbirinize ha. Ama sizi ayıracağım bundan sonraki takımda. Erkeği başka bir dişiye, Cano'yu da başka bir erkeğe vuracağız. Kız! Yumurtla. Siz de büyüyün lan. Sen öyle bak. Bunda da hafif eser var. Bu kuş yumurtladıkça esere geliyor. Kafa dönüyor. İşte öyle kümesimizde maşallah sağlığımız sıhhatimiz yerinde. Şu yavrucuklarımızı da bir aşağıya indirebilsek. Asil. Asil Hüseyin. Buna niye Hüseyin ismini koydum bilin bakalım. Bilene yavrusunu hediye edeceğim. Bakın buna niye Hüseyin ismini koydum? Bilene yavrusunu hediye edeceğim arkadaşlar. Sözüm söz. İlk yavrusunu vereceğim. Niye Hüseyin ismini koydum? İpucu veriyorum. İpucu veriyorum. İpucu veriyorum size. Asaletli bak. Değil mi, ne kadar asil. Dik duruyor. Dik duruyor. Kimseye eyvallah yok.
Ve çok yakışıklı. Size ipucu. Evet, bugünlük de videomuzun sonuna gelmeden önce hepinizi önce Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kuşlarınıza da iyi bakın. Dediğim gibi bakamıyorsanız beslemeyin. Biz sizin için çekiyoruz zaten. Şu beyazın güzelliğine ya. Hele ya. Kısır olmasa da şundan şöyle alsam üç beş çift. Şuna bak maşallah maşallah. Oynamasa da benim hoşuma gidiyor arkadaşlar. İşte ben böyle bazen beğendiğim kuşları tutuyorum. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Kar tanesi gibi. Bunu var ya bir çatıda görün. Şu kuşu bir çatıda dururken görün yani. Bir gün göstereceğim. Atayım şu karşı çatıya bir atayım ben bunu. Çatıda bir görün ya. Yemin ediyorum evi satın alırsınız bak şu kuş için. Şu kuş benim olsun diye evi satın alırsınız yani. Öyle güzel duruyor. Bazen de işte göz zevki diye bir şey var arkadaşlar. Gözüme hitap etsin. Yani oynamasa da olur. Önemli değil. Değil mi? Değil mi kızım? Hay maşallah. Bunu, bunun, bununla kardeşini var ya bir bekliyorum bir bekliyorum. Bir de Cano'nun yavruyu bekliyorum. Şu zaten bir dikiş tutturamadı. Öküz gibi bir ayağı tutulur. Bir kanadı tutulur. Hani hepsini iyileştiriyorum. Yok gözü yok kılı tüyü. Nazar mı değiyor anlamadım ki. Bu da hiç yan gel yat Osman. Evet arkadaşlar, like atıyoruz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hepiniz hoşça kalın. Bakın kümesimin yerinde yerler esiyor. Gördünüz mü? Bakın. Artık kümes yok. Gitti. Ne oldu? Tahmin edin bakalım. Ne oldu kümese? Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.